Söylediklerimi kimsenin yanında veya karşısında olarak söylemiyorum. Sadece adil olmaya çalışan yurtsever bir birey olarak söylüyorum. O gün gelirse, ki inşallah gelir, karşınızda çok güçlü bir lider bulursunuz ve içinizden çıkardığınız aday herkesin bal gibi bildiği gerekçelerle umarım tutuklanır ve tutuklu yargılanır. Gazetecileriniz şiddet veya terör içermeyen görüşlerinden dolayı umarım tutuklanır ve tutuklu yargılanırlar. Yürüyüş yapan, protesto gösterilerinde bulunan evlatlarınızın aslında birer vatan haini değil, ülkesi hakkında duyarlı, yurtsever gençler olduğunu anlatmak için umarım çırpınırsınız ve derdinizi kimseye anlatamazsınız. Gençleriniz şaka veya espri yaptığı için umarım tutuklanır ve tutuklu yargılanırlar. Okullarda iktidar yüzde elli nokta bir değil de örneğin yüzde doksan dokuz oy almış gibi, tarikat ve cemaatler gibi sivil toplum örgütleriyle birlikte yaptığı programları okullarda uygular veya bunun tam tersini uygular. Siz de dersiniz ki kardeşim ben böyle bir eğitim istemiyorum, ülkenin yarısı bunu istemiyor dersiniz ve inşallah sizi hiç kimse dinlemez. Ekonomi kötüye gidiyor, ülke iyi yönetilmiyor gibi eleştirileriniz olduğunda umarım halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etmek gibi suçlarla suçlanır ve derdinizi kimseye anlatamazsınız. Ağzınızı her açtığınızda umarım ülkede demokrasi var kardeşim, çoğunluk bunu istiyor, kes, kes sesini ve otur aşağı denir size ve siz de bunu sineye çekersiniz. Kafanızdaki ve şu anda uygulamakta olduğunuz adaletin aynısını ne eksik ne fazla olmak üzere sizin için dilerim. O gün geldiğinde size adaletsizlik edilirse karşılarına kim olursa olsun karşılarına ben çıkacağım, söz veriyorum buna. Ama sizin için kafanızdaki adalet her neyse, savunduğunuz adalet her neyse birebir eksiksiz ve fazlasız olarak aynısını diliyorum.